Herkese merhaba arkadaşlar. Mimarhanem kanalından sevgiler. Ben Harun. Bugün sizlere AutoCAD üzerinden e, text komutu ile e, nasıl yazı yazılır ondan bahsedeceğim. Yazı yazma stilleri nelerdir? E, aynı stilden yazı yazabilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle yazı yazacağımız alanın e, üzerinde e, imlecimizin olması lazım. Ve buradan e, text komutuna e, tıkladığımız zaman bir rectangle karşımıza çıkıyor. Yazmak istediğimiz alanı belirtmemizi istiyor. Tıkladık. Tıkladıktan sonra üst bölmede açılan kısımda yazı tipimizin e, yazı ayarları bulunuyor. Öncelikle e, burada birden fazla yazı çeşidi var. E, daha sonra buradan yazının yüksekliği var. Öncelikle yazımızı yazalım buraya. Mutfak dedim. Şimdi bu yazdığımız oldukça küçük bir şekilde e, gelecek. Biz onu öncelikle yazımızı seçiyoruz ve buradan e, elli diyoruz. Büyük oldu biraz. Mesela yirmi beş dedik. on beş ideal. Seçtikten sonra buradan seçili haldeyken arkadaşlar, seçmeden bir işlem yapmaz. Seçili haldeyken buradan yazı italik mi, e, kalınlık mı, e, bunlar altı çizili mi, ortalı mı bir şekilde buradan ayarlarını verebiliyoruz. Yine aynı şekilde buradan yazı rengine, layer'ını değiştirebiliyoruz. Ve yine aynı şekilde yukarıdan yazı stillerimiz, bunu seçtim ben. Ve daha sonra buradan close dediğimiz zaman yazımızı yazmış olduk. Şimdi e, tekrardan text diyeceğiz. Buraya yazacağız mesela. Enter dedim. E, yine bu şekilde yazımızı seçtik.
Ee, buradan yine yazımızın stilini seçiyoruz ve close dedik. Bu şekilde her defasında yeniden yapmamızın bir anlamı yok ve oldukça zor oluyor. Yazımda çift tıkladığımız zaman yine e, boyutunu yükseltebiliriz. yirmi beş yaptık. E, daha yine ayrıca scale komutuyla da bunu büyütebiliriz. E, daha sonra burada sol kısımda tıkladığımız zaman iki tane yazı stili var. Multiline text, single text diye, single line diye. Multiline text sana bizim seçtiğimiz e, düz yazılar için. Single line de e, buradan e, eğik düzeyde yazılar yazmamızı sağlayacak. E, mesela seçtik burayı. Daha sonra hangi açıda gitmesini, hangi e, boyu nasıl olsun diyoruz. Bu şekilde. Daha sonra ise hangi açıda gideceğini ayarladıktan sonra buraya yazımızı yazıyoruz. Bu şekilde kendi açısıyla istediğimiz açıda ayarlayabiliyoruz. Şimdi ee, bir yazı stili oluşturacağız ve sürekli bu yazı stilinden yazmak istiyoruz. Sürekli değiştirmek istemiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada Manage Text Styles kısmı var. Ee, burada olan e, yazı stillerimiz, mevcuttaki olan yazı stillerimiz e, burada yer alıyor. Biz buradan New diyoruz ve yeni bir kendimize yazı oluşturuyoruz. E, yazı e, dedik buna, bir layer gibi oluşturuyoruz aslında. Daha sonra bu layer'ın yazı tipini belirtiyoruz. Bu olsun diyoruz. Ee, daha sonra buradan yazının yüksekliğini yirmi beş olsun diyoruz. Ve buradan close diyoruz. Şimdi text dediğimiz zaman buradan direkt bizim yazı stili oluşturduğumuz yazı katmanı geldi. Gördüğünüz Annotate var, P D F Arial var. Bunlar AutoCAD'in kendi e, yazı tipleri, standart var oluşturdu. Biz ise bunu seçtikten sonra bundan sonra yazdığımız bütün yazılar aynı e, şekilde olacak. Mesela hall yazdım. Yine text dedim buraya. E, salon dedim. Yani tek tek kopyalamak, değiştirmek bunlar biraz zaman alıyor ya da yazı yazıp büyütmek, bunlarla uğraşmayacak e, ya da zamandan kazanmak istiyorsanız buradan e, Tıklayıp Manage Text Style'a e, yine göstereyim. Burada new, yeni bir yazı katmanı oluşturuyoruz ve bu yazı katmanının ayarlarına giriyoruz. E, fontu nasıl olacak, yazı yüksekliği nasıl olacak, e, scale oranı nasıl olacak diye. E, bunu seçtikten sonra, cancel dedikten sonra burada yazdığımız bütün yazılar aynı standartta olacaktır. E, anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.